Our spike carrier is killed.
Get out of my way!
Spike down A.
Kanka 80 vurdum herifi nasıl vuramadın ya?
Headshot. Blocking sight.
Take flight.
What's this?
Kanka Killjoy çok low. Siktir kanka boş ver.
Hayır ya. Ultimi kullanacaktım.
Who? Three. I got the spike.
One enemy remaining.
<laughs> Yavşak.
Ama çok iyiydi kanka. Abi sürprizli operatör oynayabiliyorum.
Harbiden iyi oynuyor.
Kocaman map ya.
Kanka o da güzel ama harbiden.
30 seconds left.
Spike planted.
Güzel bir silah o kanka. Operatör sıkıntı biler. Bıçak kursaydın keşke. Açıkta mı Spike? Harbiden helal olsun. Fall damage olsaydın çok keyiflenirdim.
You should have seen their faces.